Bu inandığınız Tanrı'nın, bu dünyayı yaratan Tanrı'nın, şu anda bu kitabı gönderen, bu dünyayı yaratan Tanrı'nın eğer ki acayip acayip işler, işte böyle kadın kız meselesi bilmem ne meselelerine girdiğini gördüğünüz bir kitap varsa zaten puta inanıyorsunuz demektir. O siz Tanrı diye bildiğiniz Tanrı değil yani. Şeytanın şey yaptığı, insanlardan eyleme dönüştürdüğü işlerden birisi. İşte bu sebepten dolayı ne oldu arkadaşlar? Söyleyeyim mi size ne oldu? Şeytan başarılı oldu. Şeytan Süleyman'ı kullandı, başarılı oldu ve İsrail halkını parçaladı. Tanrı halkını parçaladı. Yani İsrail halkı denmesinin sebebi Yakup'un almış olduğu, Tanrı'dan aldığı bir lakaptan kaynaklanan bir kelime bu. İsrail halkı, o yüzden diyoruz. O zaman İsrail devleti şudur budur böyle şeyler yok. Tanrı halkı diye bir halk var. Ve onlara da İsrail halkı deniliyor. Neden? Çünkü Yakup'un halkı. İşte burada arkadaşlar önemli olan nedir biliyor musunuz? Şeytanın planı. Şeytanın planı Tanrı halkını bozup dağıtmaktı. Bunu da ne yaptı? Yüreğe, bakın, yüreğe koyduğu bir düşünceyi eyleme geçirmekle yaptı. Yüreğe bir düşünce koydu ve o düşünceyi eyleme geçirdi ve ondan sonra da planına nail oldu ve Tanrı halkı darmadağın oldu. Hatta Tanrı halkı ikiye bölündü ve Tanrı halkı 300 küsür yıl birbirleriyle savaşır hale geldiler ve birbirlerini öldürdüler. Yahudalılar, İsrailler diye ikiye bölündüler. Düşünebiliyor musunuz? Bu neden kaynaklandı? Çok basit. Süleyman'ın yüreğine koyduğu kadın sevgisiyle kaynaklandı. Bak ne kadar basit değil mi? Orada ne oluyor? Ya işte Süleyman kral ya ne olacak işte bir kadını alsın ne var ki bunda? Sen insan olarak böyle düşünüyorsun. Ama şeytanın da uzun vadeli bir planı var. Ve uzun vadeli o planına ne yapmış oldu Süleyman? Uygulamış oldu. Yani onu yerine getirmiş oldu. Peki Tanrı ne dedi Süleyman'a? Baban Davut'a vermiş olduğum söz yüzünden senin canını bağışlıyorum dedi. Gördünüz mü? Yani pişman oldu Tanrı ona o yüreğe verdiğine bile. Pişman oldu ya. Çünkü neden? Dedik ya, Tanrı insanı kendine benzer yarattı ve insan özgür, yani azattır. Yüreğinde ne hissediyor, ne düşünüyor, ne yapıyor onu da gerçekleştiriyor. İşte bu yüzden de şeytan insana fikirle, düşünceyle müdahale eder. Yani eylem gücü olmadığı için eylem tarafını sana bırakıyor. Düşünce diyor benden, eylem senden. Anladınız mı? O yüzden de bu kimin başarısı oluyor? Şeytanın. Çünkü düşünün, bir yerde bir mühendis var. Mühendis çiziyor, söylüyor, söylüyor. Onu da işçiler yerine getiriyor, yapıyor. Kimin başarısı?
Burayı falanca işçiler mi yapmış diyorlar. Hayır, ne diyorlar? Falanca mühendisin şeyi bu. Yani eseri diyorlar, değil mi? Neden? Çünkü planlayıcı o. Burada da ne var? Şeytanın planı var. O planı senin yüreğine koyuyor. Sen bunu gerçekleştiriyorsun. Bu kimin planı oluyor? Senin mi? Hayır. Şeytanın planı. Çok basit. Gördünüz mü? Yani yürek insanı ölüme de götürür. Burada Süleyman'ın özdeyişleri dediği gibi yaşama da götürür. O yüzden de biz her zaman şunu düşünmeliyiz. Benim yüreğim iyileşmez. Onu biliyorum. Ama bir düşünce yüreğime geldiğinde bunun sonucunu hemen düşünmeliyim. İlk yapılması gereken imanlının bu. İmanlının yüreğine bir düşünce geldi. Birine bir söz söyleyecek ya da birine bir eylemde bulunacak. Bu sözü söylersem bu sözün arkasında kim sevinir? Yani kim mutlu olur? Tanrı mı mutlu olur, şeytan mı mutlu olur? Bu sözün sonucunda. Ya da bir eylem yaparsam, bir hareket yaparsam, bu eylemin sonucunda kim memnun olur? Kim hoşnut olur? Tanrı mı, şeytan mı? Buna bakacaksın. O zaman o düşüncenin, o fikrin yüreğine kimin tarafından geldiğini, getirildiğini anlarsın. Ama sen bunu ne zaman yapacaksın? O düşünce sana gelir gelmez o sonucu düşüneceksin. Gelmeden, geldikten sonra, efendim eylemi yaptıktan sonra hani bazı insanlar diyor ya, ben böyle olacağını bilmiyordum. Bilmiyordum çünkü hiç düşünmedin zaten. Hiç düşünmedin. Hiç demedin yani. Yahu bu işin sonu ne olur acaba? Hiç düşünmedin. Neden? İhtiyaç duymadın. Çünkü ne dedin? Ya ben bunu yapmalıyım, ben bunu yapayım, tamam olacak bu iş. Öyle olmuyor. Öyle.